Turan Çakmak'la beraber sorunları çözmeye devam. Eğirmek e, sargım arızalıydı. Bu yüzden kurus kontrol sistemim çalışmıyordu. E, Turan Çakmak kardeşimizin vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda ufak bir işlem gerçekleştirdik. E, şu anda çalışıyorum çalışmıyorum hep beraber e, bakalım. Şöyle açtığım zaman hız limitörü. Hız regülatörü. Şöyle çalıştığını tam sol yaparak, tam sağ yaparak görebiliriz. Şu anda sorunsuz vaziyette. düğmelerimizin ee, çalıştığı 30-32 devre dışı bıraktığımız, tekrar devreye aldığımız e, vesaire düşürdüğümüz şöyle yükseltelim, şöyle düşürelim. Hepsi aktif vaziyette çalışıyor kendisine çok çok teşekkür ediyorum gecenin bu vaktinde bana vakit ayırdığı için. Hayırlı akşamlar olsun kanki.